Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için İzmir'de bulunan Araba Müzesi'ne geldik. Burada bir at arabamız var. Ama burada birbirinden farklı renklerle ve birbirinden farklı markalarla arabalarımız var. Burada verdiği her arabaya özel bir tane küçük tablomuz var. Bazı arabaların yanında şöyle küçük, bazı arabalarında da yanında küçük olmayan magnetleri var, maketleri. Burada her arabanın kaç tane üretildiğini, hangi yılda üretildiği falan yazıyor. Burada arabaları dokunmayalım diye böyle bir halat sermişler. Burada işte bir sürü 1900'lü yıllardan 2000'li yıllara kadar bir sürü araba var. Ben burayı çok sevdim. Ben de videoyu izlerken siz de çok seveceksiniz. Bu müzenin adı Key Museum diye geçiyor.
Müzenin adı neymiş Umut'cum?
Müzenin adı Key.
K Museum. Torbalı'da.
Burada arabaları içini inceleyebileceğiniz şekilde arabaları bize önümüze sunmuşlar. Burada arabaların isterseniz içini, isterseniz dışından inceleyerek arabaları görebilirsiniz. Burada böyle minik arabalarımız var.
Neyi çekeceksin anne?
Burada da Batman aracı olarak bilinen Batmobile ve Batman'in motosikleti olarak Batstyle var.
İkisini birlikte çek güzel kızım.
Ha? İkisini birlikte çek. Bize karşımıza sunulmuş. Burada şirketlerin kurucuları, sahipleri var. Burada bir tane motosiklet karşılıyor. Burada da bir Ferrari maketi.
Lamborghini.
Lamborghini. Burada arabalarımız var. Burada 1900'lü yıllardan başlayıp yavaş yavaş, evet.
Galiba en güzelleri de bunlar Umut'cum. 1908, 1910.
Burada arabaları Bazı yerlerde 5. tekerleri de gözüküyor. Yedek teker olarak. Mesela bu arabada 5.
1910.
teker var.
Evet, 1910.
Mesela bu arabada 6. teker. Hepsi yedek teker olarak bulunuyor burada. Burada bir sürü marka var.
1925.
Burada Lamborghini ve BMW, Audi gibi
Rolls Royce.
markalar varken bazen de çok az bilinen markalar bile var. Şurada neredeyse tüm markalar yazıyor hatta. Şurada BMW'nin yaptığı araçlara özel bir yer ayırmışlar. Burada BMW'nin neredeyse tüm araçları burada.
1929, 1923, 1935, 1938.
Burada BMW'nin uçağının görseli ve sadece kanatları var. Yani gerçeğini getiremedikleri için sadece resmini asmışlar. Burada
1968.
bu odada tüm araçlar BMW. Yani bu odada BMW'den başka bir araç göremezsiniz ama daha demin gezdiğimiz yerde falan tüm araçlar vardı. Burada BMW'nin 2023 modelinden 1900'lü modelleri tutan bir sürü model var.
Evet, 2003, 2023,
Bunlar hepsi çalışır durumda.
2020,
Bunların hepsi hala çalışır durumda. Burada BMW'nin 2023 yılında ürettiği bir araç var yine.
2023. Evet.
Yine buradan çıkınca böyle bir yer var yine. Burada motorlarımız var. Motorların hemen önünde bir itfaiye aracı var. Çok eski zamanların itfaiye aracı.
Evet, tarih 1930.
Bu nasıl bir araba Umut'cum? Bu kırmızı nasıl?
Bu Ford'un ürettiği, bu araçta
Evet, bu kırmızı da Mercedes 1928.
ürettiği bir araba. Yine bazı arabaların küçükleri var ama her arabanın yanında küçük modelleri var. Mesela bazı arabaların mesela bazı yanlarında küçük merkezli halleri varken bazen de benzin istasyonlarından bir şey var. Mesela bu Amerikan biraz. Burada yine siyah, kahverengi, kırmızı, mor, mavi, sarı.
Evet, bu turuncu ve kahverengi de çok güzelmiş.
Evet, tüm renklerde arabalar var. Şurada küçük arabalar var yine. Mesela burada BMW'nin üstü kapalı motoru var. Burada yine araçlarımız var. Burada bu müzede bazı resimler gösterilmiş. Bazı araçların resimleri. Yine burada bir tane araba var. Araba demeyelim, değil, bu bir bilardo masası.
Araba şeklinde bilardo masası. Ford,
Evet. Burada da bir yerimiz var yine. Burada iki tane motosiklet, bir tane minivan, bir tane de böyle büyük kocaman bir tane araba var. Yine burada arabalar ve başlıkları var. Burada renkli renkli arabalar ve en baştaki gibi burada da her arabaya özel bir resim var. Bazı arabaların markası ve logosunu gösterirken bazı arabaların dış görünüşünü gösteriyorlar normalde bunlarda. Mesela bazılarında kapı açık diye gösteriliyor. Burada iki tane arabamız var yine. Burada turuncu bir Lamborghini'miz
Lamborghini. Aa, evet.
ve bunun kapıları açık.
1998 modelmiş. 2884 adet üretilmiş. Bu da bir Lamborghini'nin içi.
Bu araba iki kişilik. Ama bu araba normalde bir yarış arabası. O yüzden iki kişilik arabalar çok Lamborghini üretmiyor. Bunun yine kapıları açık bir şekilde bize sergilemişler. Burada yine farklı ülkelerden getirilmiş arabalar var.
Şunun bir resmini çekelim.
Burada yine farklı farklı arabalar var. Yine farklı renklerde getirilmiş arabalar var.
Umut'cum, uçak gemisi gibi. Ne kadar güzel.
Mavi aracımız var. Burada da Key Museum'un bir eşya bölümü var. Burada tuval var. Anahtarlık ile magnet, bez çanta, bardak, ayna, hatta bardak altlığı bile var. Kupa var. Burada yapboz, mum, sonra mini böyle bir arabamız var. El yapımı araba. Burada rozetle metal kutu ayracımız var. Ve normal kalem var. Evet, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.